Merhabalar. Ee, uzman doktor Hatice Gümüş. Ee, Manisa Şehir Hastanesi'nde Algoloji Polikliniği yapıyorum. Algoloji birimi ağrılı hastaların tedavi edildiği bir birimdir. Ee, ağrı polikliniğinde üç aydan uzun süren kronik dediğimiz bel boyun ağrıları, baş ağrıları, kanser ağrıları, fibromiyalji ağrıları, kas iskelet sistemi ağrıları e, tedavi ediyoruz. Polikliniğimize en fazla başvuran hastalarımız bel boyun ağrılı hastalarımız. Bel ağrısının en sık nedeni bel fıtığı ağrıları, vertebra kırıklarına bağlı ağrılar, disk dejenerasyonuna bağlı ağrılar, yeterli medikal tedavi aldığını düşündüğümüz hastalarımızda girişimsel işlemlerimizi uyguluyoruz. Girişimsel işlemlerimizi ultrason eşliğinde uyguladığımız bir takım enjeksiyonlar, ameliyathanede fluoroskopi eşliğinde uyguladığımız epidural steroid enjeksiyonları, ayrıca iki aydan beri yine e, hastanemizde hizmete sunduğumuz radyofrekans cihazıyla bel ağrılı hastalarımıza şifa olmaya çalışıyoruz. E, sizlerin de üç aydan uzun süren bel boyun ağrılarınız, baş ağrılarınız, fibromiyalji ağrılarınız varsa e, Algoloji Polikliniğine e, bekliyoruz. E, şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Esenlikle kalın.